Allah Edit'in yeni videosu çıkmış. Neymiş bu?
Annem var ya derdi ekmek al,
<clears throat> Haydi bir bakalım.
ekmek al, ekmek al. En son şöyle bir blöf atardı annem bak. Ben gideyim bari. Tam o kapı, ben de biraz bekliyordum. Tam kapıya kadar gittiği anda. Ya tamam anne ya. Ya oyun nerede kaldı ya? Ya tamam ya gidiyorum ya. Ya dur ya, nereye gidiyorsun ya? Bu vardır, yaşanıyordur yani. İyi çöpleri de ben dökeyim oğlum yapardı annem.
Tabii canım, o acındırma. Hep yani. Tamam ben giderim. Sanırsın başına bir iş geldi yani, öyle bir de söyler. Peki ben giderim kızım. Ben çıkıyorum. Yok annem, ben çıkıyorum anneciğim. Aa yok. Otur otur. Sen de yoruldun tabii. E okula gidiyorsun şey. Ben de tabii biraz şey yapıyorum.
Wall wall
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Kör müsün? Çetin de eğimi gördün mü?
Oh. on üç Pro mu aldın?
on üç Pro'yu aldım ama kaça aldım?
Kaça aldın?
iki yüz aldım. <laughs> iki yüz dolara aldım.
iki yüz dolar mı?
C E.
Oğlum nereden geldi ki o? Lan nereden geldi o?
C E.
Çakalların arasında bir kurt lan şu an.
Biliyorum canım, Gökhan'ın yurt dışında yaşadığını biliyorum. Oğlum biliyorum, yayıncı da şey yapmıyor işte, Uber. Kendisi Uber şoförüydü, hatta şimdi askere gitti. Ben mi yanlış biliyorum, hatta şimdi orada asker oldu. Yeah. Bakın gördünüz, biliyorum.
Glow'un minimum iki kilo var.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Ya hocam ya. Benim size. Ya koymayın hocamı işte ya. Kardeşim sonra aklımızdan gitmiyor.
iki kilo var.
Sinan hocam.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Kara büyü yaptım ya Insta.
Bu ne? Tamam.
Bu hangi oyun lan?
Okey.
Hayda. Batu. Hangi oyun ki bu? Mehmet adını sonra bakayım oyun. Biz bakmadan oynarız. <laughs> Serkan Bey hoş geldin. İyi seyirler sana da. Teşekkür ederim.
Foodlu bir şey. Ulan alçak gofret ya. Ulan al... Benim bu arada look'um nasıl ama? Şey bir gelebilir misin? Şey gofret için. Çıkmıyor buradan. Çıkmıyor, hayır.
Bak çık oradan. Gel buraya. Buraya gel.
Sen sonra görüşeceğiz diyor ya bir de.
Sevdiğini görüp dokunamamak nasıl bir şey?
Çok kötü bir duygu, gerçekten çok kötü bir duygu. Yani tarifsiz anlatamam ki.
Oo, ne kötü ya.
O an içinden ne yapmak istedin?
Ee...
Ne yapmak istedin? Horon tepesi geldi. Ne olabilir ya? Ne olabilir? Delireceğim ya.
Dokunmak istedim Ama annem dedi ki kımıldama.
Horon tepmeye mırtladım.
Bunlar bir frenzy mi oynasam ya? Yakından şöyle. He? Bir şey değil mi? Ama benim aim iyi ya.
Allah'ım ne kötü, Ne kötü programdı ya Rabbim ya. Ne kötü programdı ya. Ben atlatamıyorum mesela. Ben Big Brother'ı izlediğimiz günleri bak kısmetse olur'u atlatabildik. Ama Big Brother artık komple böyle freak show yani orası. Orası korkunç. Orası korkunçtu. Çok şükür biz o bataklıktan kurtulduyduk. Darısı inşallah gar görevlisiyle Efe Uygaç'ın başına <laughs> efendim.
Kapıyı açıyor.
Evet, oynuyor.
Körüm.
Yoldayım görüyorsun ya. Ananı çocuğu bana niye kırıyorsun? Bana niye kırıyorsun? Önünden geliyorum zaten.
Sizin göndereceğiniz kamyonetin ta koyayım. Yolda kaldık.
Hater gel küçük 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 küçük. Dino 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 gel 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 gel. Koyduğumun evladı gel. Neredesin gel. Dino. Dino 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 gel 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 gel. Evi mi alacağım Dino?
Orospu çocuğu Dino.
Cambridge diyor ha.
Ya şu efekt. Ben bu efekti nasıl yaptırabilirim?
Ya ben öyle efektleri çok seviyorum.
Ben bu dal üzerine çalışıyorum. Guatemala'daki şeye geldim şimdi diyor incelemeye.
Dark.
Ortam hadi. Yapabilirsin biliyorum.
Sol cam kanka, sol cam.
Onlar da mı oynadılar?
Sen bana güven, hepimiz kazanacağız. Ben...
Benim size kamera çalışmıyor.
Ya sen bana güven amına, ışık tutuyorsun anlıyorsun. Sol
Işığın yansımasından anlıyordu Samet.
Ya bir kere güvenme çocuğu hayatında. Bir defa güven amına şu kardeşine.
Ya al ya.
Bir kere sol gelmez kanka. Sol.
Ben bu oyunu annem hasta kanka benim.
Tamam hadi annene iyileştireceğiz çabuk anla. yirmi üç saniyemiz kaldı. Hadi kanka sol.
Aha.
Düşecek değil mi?
Al işte.
Aha ya gördün mü o çocuğu, ilahi adalet ilahi.
Oley be.
Asansöre bin.
Allah!
Ne oldu lan?
Şimdi gör ne oldu.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
iki artı üç topla beş eder. Oyunda on kill var zaten. beşi ben benim sayemde diye düşünebiliriz.
Aynısını ben de yaşamıştım çünkü. Böyle havalı havalı bir de atarlı atarlı şey. Ha ha ne oldu la bak kaçtım rah falan yapmıştım. Sonra sağ olsun kendisi bir üst katta beni karşılamıştı. Allah razı olsun. Bu arada Outlast'ın ilk oyunu benim oynadığım en iyi, en kuvvetli böyle altı doldurulur hikayelere sahip oyunlardan bir tanesi. Yani o sadece bir korku oyunu değil Outlast. O farklı bir oyun.
Karşıda yirmi dokuz tane var. O dokuz tanesi de senin sayende kanka ama. Onu da düşün.
Evet.
Bu arada Furkan da ikiye yedi oynuyor yani. O da çaktırmıyor.
Ee, herkes dokuz kere öldü zaten.
Abi bunlar üstüme bilerek oynuyor. Böyle bir şey olmaz. Daha yeni yürüdüm. A**larım.
Tadına baktılar bir kere.
Baba burası ne, burayı çocuk parkı yaptınız ya? Ya biri hala beni abi Kopernik sanıyor.
Kopernik
İzleyicilerim bunlar nasıl konuşuyor?
Ya oğlum bu izleyici falan değil ya, bu farklı bir şey a**ayım ya bu.
İzleyici işte.
Baksana oğlum buna, bu ne ya? Aa, Elraenn'in fotoğrafı var oğlum.
Adamın nickine baktın mı?
Elraenn'in son taşı abi.
Bu ne?
Bu nasıl bir tişört? Başka yok mu? yedi bin altı yüz abonede Outlast iki sözü. Hadi. Hadi senin için kolaylık olsun. yedi bin beş yüz olsun hadi. yedi bin beş yüz abonede Outlast iki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Beni yer. Ya Mehmet. Kolay mı oğlum? <laughs>
Bu ne?
Yol...
Ne bu?
Bak şimdi şunu hayal edin. Bu yolda ilerliyorsunuz. Aniden böyle sağ köşeden birisi bir teyze fırlıyor. Aniden. Şak diye.
Ver Squid Game so soundtrack var mı?
Ne Squid Game lan? Bu ne?
Kanka.
Kanka gir şuradan bir yere ya.
Abi
Sağdan mı gidiyorsun? Dönüyor mu? Ne yapıyorsan yap, durma yolun ortasında.
Durun durun.
Kanka dönüyor bu. Ne dönüyor lan?
O ne oğlum?
Hello guys.
Allah kahretmesin korktum. I'm Kemal.
Oh my god.
Hello guys, I'm Kemal. <laughs> Allah'ım çok iyi ses ya. Allah. Kız arkanda biri var. Allah! Allah belanı versin.
Git daha öteye git hayatım. Az öteye gittin. Orada ben bir tık az geri gidiyorum. Yani biraz daha geri gitsem mesela duvardan geçebilsem hiç korkmayacağım. Ama yani ben de bir tık yani sadece yani şu hareketi ben şu kadar geri gidiyorum. Oysa ki kendimi çok büyük bir kuvvetle mesela şöyle ittirsem böyle vazoya kadar bir gitsem asla korkmayacağım. Yaman. Ya Çınar. Ya biz bunu Çınar'la bekliyorduk. Hatta ben bir daha haftaya bir daha Çınar'la böyle oynamak istiyorum. Bir korku oyunu öğretelim istiyorum Çınar'a. Abi böyle bir şey var mı? Hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya Allah aşkına.
Alo. İşareti var, bunu yapayım şu an.
Bir şey yok. Aa, ne oluyor?
Biri bağırıyor.
Gelir mi bu? Bana geldi galiba.
Tehdit ediyor ya bir de. Sen kimi tehdit ediyorsun? Oyundaki karakteri mi? <laughs> Ya oyundaki karakteri tehdit ediyor adam ya.
Sessiz gelir mi bu? Bana geldi galiba.
Ya Çınar ya.
Let's go.
Bu hangi oyun?
Geldi.
Geldi.
Hoşça kal Eda. Güle güle. Çok güzel bir sesin vardı. Daha çok dinlemek isterdik.
Twitch içerisinde bazı kısıtlamaların olmaması nedeniyle küçük yaştaki çocukları kötü etkiliyor. Çünkü yayın sırasında küfür etmek,
Bak flash atma. Ananı ya.
hakaret etmek,
Oğlum sen gerizekalı mısın Eray?
sigara ve alkol içmek yasak değil. Peki Twitch nasıl bir platform?
Bir şey söyleyeyim mi? Süpan yüzünden kaybettik. Neredesin sen? Gel buraya gel.
Gel yüzüne karşı.
Ben içeri girdim, tamam mı? İçeri girdim. Kilimi de aldım. Jet olarak çıktım. Sen ne yaptın?
Bekliyorum.
Bekle kanka. Bekle. Bekle.
Adamlar maymun etti bizi a**ayım ya.
Yani ben... Bu neydi bu?
Olmaz.
Geç geç saat yürü, oradan vuramaz. Hızlı gir.
İtme muhabbeti bir şey söyleyeyim mi bu arada? İtme muhabbeti çok daha keyifli. Aşırı keyifli hatta.
Furkan abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kafayı yedi ha.
Furkan! Ne?
Furkan abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kafayı yedi ha.
Arkana dikkat et Seç. Bak
Yapma! Abi yapma işte. Yap.
Bir daha, bir daha. Oğlum kıl payı be.
Kıl payı mı?
Aklıma niye Batuhan geldi ya?
Oğlum! S*** belanızı ha. Bak böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra Instagram'dan beni taciz ediyorlar ya.
Siktir. Ya. Lan Mehmet. İskender isteyerek mi çıkıyor?
What do you want bro?
Ölürsün mü? Ölmem ölmem. Bak işte alfa erkekleri böyle dolaşır.
Ellerine sağlık Light Edit. Ellerine sağlık. Efendim buyursunlar. Eğer ki e, gitmek, etmek, desteklemek isterseniz buyurun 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 buyurun. Beni kaçarak gidebilirsiniz. Taraflardan, taraflardan.